Orası da mı gitti?
Kızım nasıl unutursun? Hediye dağıtımı var.
Ha, anladım.
<laughs>
Hmm.
Ana doğru, ben bunu nasıl unutmayı
Anne,
Doğru.
becerdim?
Nefle, Nefle mi konuşuyor?
Hem de bu sefer ilk defa kendi başına yapacaksın hediye dağılımını.
Tamam, okey. Aha, tamam. Ha, evet evet evet.
Ne olmuş yani?
Tamam.
Ne olmuş yani, ben yaparım. Ben de gelebilir miyim?
Biliyorum.
Tabii ki gel, gel ister gel ister gelme. Sen senin tercihin Mustafa'cığım.
Hmm. Hmm.
Süper. Yaramaz çocukları evimize davet etmediğimiz için yaramaz çocukların hediyelerini dağıtmayacağız.
Hı hı. Hı hı.
İyi bari.
Hı hı.
Ama ne istersen yapıyoruz, yine de ağlıyorsun.
Anladım.
Seni
Ne, orayı da nefes şey yapmak istiyorsunuz.
ağlıyorsun lan. Ağlama ağlama. Niye ağlıyorsun?
Tamam, okey. Tamam. Hı hı. Tamam, ben orada bir Gamze var. Gamze ile konuşayım.
Baba yüz elli üç tane hediye ayarlamışsın da bunların hepsi dağıtılacak mı?
O bana yönlendirir. Tamam. Okey, görüşürüz. Hadi bay.
Baba hediyeler arasında kendimi kaybettim. yüz elli üç tane hediye azıcık çok değil mi? Eylem bak hediyelere.
Bakayım. Çüş.
Sonunda. Baba ben neredeyim?
Hacı ne yapıyorsun? <laughs> Değil mi? Kalp kalbe karşı gelince.
Hadi bakalım ilk, ilk kim gelmiş?
Ha,
Merhabalar, biz geldik.
harika ya. Ne yapıyorsun?
Hediyelerimizi alabilir miyiz?
İyi misin? Sesin ne güzel.
Aa, merhaba Pompon, merhaba Keropi.
Oradasın değil mi? İşte işte.
Alınız.
İyi abi.
Aa, bana bir koku çıktı.
İzmir'deyiz, ufaklıkla geldik.
Bana da bir kedi tablosu.
Bak, bizim Kalin'le geldik İzmir'e tatile.
Hı?
Takılıyoruz. Güzel yani, sıcak ya öyle.
Evet, bakalım sıradaki kimmiş?
Yağmur yağıyor ama sıcak. Biraz fazla basıldı bir ara ama iyi ya.
Merhaba, beni tanıyorsunuzdur, ben Kumsal.
Hava güzel yani, çok keyifli burada.
Fo- fotoğraf kulübünde birlikteyiz ya.
Orada nasıl?
Hı hı. <gasps>
Ha, ha, anladım.
Özel hediye ne erken çıktı? Ne?
Hadi sana ne diyeceğim?
Bana özel hediye mi geldi?
Hemen aklımdayken söyleyeyim. Bugün bir arkadaşım aradı beni. Ahmet'ti.
Özel hediye bana mı geldi?
Kırmızı Espresso Lab'ı tanıyor musun dedi.
Kumsal'ın sevinç krizi.
Tanıyorum dedim. Dedi ki ya dedi, ben dedi açık kupon bir yer var dedi. Önce söylemek istemedi tabii.
Şanslı günündesin hadi.
Yer neresi biliyor musun? Wyndham Otel var ya abi. Kalamış'ta. Kalamış'ta. Onun altında. Orayı, orayı, oranın Dedi. Wyndham Otel var ya abi şey, o sahil tarafı.
Merhaba, ben geldim. Tülin'in ve benim hediyemi verir misin?
Şey divanın yan tarafı abi.
Tamamdır, al.
Sağ taraf divan dedi.
Aa, tam da Tülin'e göre makyaj malzemeleri ve bana göre de oyuncak.
Divan duruyor orada dedi. Divanın öbür tarafı dedi. Hani sahil şeyden gidiyorsun ya abi sahil yolundan.
Süperdir.
Ha? Abi dört yüz bin liraymış kirası. dört yüz bin. Dedi ki biz dedi burayı dedi ekspres araba kiraya vermek istiyoruz dedi.
Merhaba, benim ve annemin hediyesini alacaktım.
Ben de Emre'ye mesaj attım dedim böyle böyle görüşmek istiyorlar dedim.
Tarak ve teleskop çıktı.
Tamam dedi, beni arasınlar dedi. İşte şey dedi, bir adamın numarasını verdi.
Bence güzel.
Bayram diye bir adamın numarasını verdi. E işte abi onunla görüşün dedi, dedi baksın dedi.
Benim ve abimin hediyesi tabii ki.
Ona göre konuşuruz dedi. Kız da şimdi biraz önce dedi ki çevremde varsa dedi çok kupon bir yer burası dedi.
Bir koku ve sana bir makyaj şeyi. Ama annem benim makyaj yapmama izin vermiyor.
Yani dört yüz bin lira kira istiyorlar dedi. Zaten bir çiftmiş abi.
Olsun, bugün yılbaşı.
Orada kulüpmüş orası. Akşamları birileri çıkıyormuş.
Gizliden yap, gizliden.
<laughs> Yıldız, sen Noel anne olacaksın.
Çiftmiş. Ha. Evet abi kulübün yeri.
Neyse, ben kendimin hediyesini aldım.
Yani arabayla gittiğin zaman benzinci geçtikten sonra sağda.
Aa, bana da bir makyaj şeyi.
Divanın divanın yanındaki yer. Araba şey evet, otelin kapısı.
Annem de iyi ki izin veriyor. Merhaba.
Otelin altında evet abi. Otelin altında.
Aa, merhaba Lisa. Merhaba. Bakayım.
Bence abi sol tarafı kulüp. Sağ tarafı divan.
Bir tane krem. Parlıyorum. Teşekkürler kanka.
Evet evet abi Kızıltoprak'ta B P solda kalıyor.
Benim hediyemi alabilir miyim?
Oradan ilerliyorsun. Divanın yanındaki yer abi.
Ben sen de
Yani Windham'ın altı. Ya Express olarak dedi ki Emre, Bayram'ın numarası, Bayram dedi Bayram'ın numarasını verdi.
Pelin Pelin. Aha, Pelin benim adım. Bir makyaj malzemesi süperdir.
yirmi üç yüz on beş yüz. Ha genel genel müdürün numarasını verdi.
Merhaba, ben Mavi. Annem makyaj yapmama izin vermiyor.
Değil mi? Şey ben sonra baktım abi bu şey yapıyor işte.
Öyleyse sana şuralardan bir hediye verelim.
Marketing ve şey yapıyormuş. Yer e, kararını falan veriyor.
Al bakalım şu ışıklı ısıtıcıyı. Hı?
Ha, Alper miydi? Ha, bu Bayram diye birinin numarasını verdi. Alper dedi Bayram bir baksın dedi.
Merhaba, benim adım Nilay.
Ne istiyorlarsa görüşsün dedi. Sonra ben de devreye gireyim dedi.
Aa, sen yeni gelenlerden olmalısın.
Şey yaparız dedi.
Hangi kulüptesin Nilay?
Abi aslında benim aklıma şey geldi. Kız dedi ki eğer tanıdığım birileri varsa dedi.
Ee, şey, ha ben şey kulübündeyim.
Erdi dedi burası dedi çok şey bir yer dedi.
Ee, aşçılık.
Burası ekspres olarak çok iş yapar burada dedi.
Ha, aşçılıkta mısın? Desene.
Evet, ben kulübündeyim.
Bakalım ne çıkacak.
Ha sahibi.
<gasps> Mikrodalga mı?
Hani Beylikdüzü derken abi şu Todori'nin yanı işte abi.
Annem buna bayılacak.
Değil mi?
Ay, çok güzel gidiyor hediye dağıtımı bence de.
Evet. Hı. Bir sorsana abi yani kız dedi abi dedi.
Merhaba, ben Aras. Ben de yeni gelenlerdenim.
Vallahi hiç bilmiyorum abi detayını alırım.
Hangi kulüptesin?
Tam dedi böyle
Şey, hiç karar veremedim ama
istemiyor değil mi?
ye- yemek kulübünü düşünüyorum.
He, dağılıyorlar.
Bakayım.
Tabii doğru değil mi?
Aa, makyaj malzemeleri ablamlar için.
Ama dört yüz çıkar değil mi abi oradan? Çıkar.
Benim için ne? Senin için. Bu da ablanlar için.
Konuşsana abi. Hani benim aklıma Hasan Hüseyin geldi şey geldi falan hani açmak istiyordu ya.
Senin içinkine de bir bakalım.
Niye? Ya dedi ki Emre ile konuşmadan, yani o adamla konuşmadan istiyorsan dedi.
Bir dünya. Sağ ol.
Franchising için dedi diğer şey yapalım dedi.
Oy Noel anne bana hediyesini verdi.
İkisini birlikte yaparız dedi. İyi dedim ben de.
Merhaba, beni tanıyorsunuz. Ben Melody. Ha evet, seni tanıyoruz.
Tamam abi okey. Sen ne yapıyorsun?
<gasps> Bir köpek resmi çok güzelmiş. Teşekkürler.
Ha.
Kim köpekleri sevmez ki?
Ben Aslan, yeni geldim. Ha, seni tanıyoruz.
Ha, tabii. Ha.
Makyaj malzemeleri.
Orada ev, ev var senin. Ama Mehmet Ali biliyorsun abi.
Ha, o karışmış olmalı.
Onlar şey yapmışlar Mehmet Ali. Evini bile kumarhane yapmışlar. Tabii canım. Parası var abi ya.
Affedersin. Seninkisi bu olmalı.
Bir şey söyleyeceğim abi ya.
Aa, bir karpuzlu yastık.
Kumar herkes yapsın ya.
Teşekkürler.
Hürriyet'te bir tane çocuk. Abi bir tane çocuk varmış Hürriyet'te, sen biliyor musun?
Benim hediyelerimi Aras aldı mı?
İsmail onlar.
Aldı aldı.
Ha, araya kod atıyormuş. Şey, mesaj atıyormuş olan.
Benimkileri de mi aldı Aras? Evet aldı.
Çok abi. Evet. Ama bence çok insan yapıyor.
Bu arada
Tabii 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 tabii.
Merhabalar.
Bir de abi Google reklamı biliyor ya.
bir şey söyleyeceğim ama videoyu durdurmalısın.
Google'da reklamı da çıkıyor bazen. Ben engelledim mesela. Benim internet siteme bahis reklam gelmiyor.
Ne? Heh. Ay yine karışmış olmalı.
Ya değil mi? Hakikaten abi değil mi ya? E ama şey de abi şey ki serbest bırak abi, hepsinden al komisyonunu.
Bir portakalişko heykeli.
Ha? Evet.
Teşekkürler.
Evet, pembe festivali için Eylem Hanım.
Arif Erim'in ne abi? Ne diyor?
Hemen sizin saçınızı...
Aa, iyi hayvanın sahibi lafın üstüne gelirmiş. Siz yoksa portakalişko'nun arkasından mı konuşuyordunuz?
Ha, değil mi abi?
Yo, portakalişko heykeli çıktı çileğe.
Hı.
Ha tamam. Bir yarasa.
Tamamdır Eylem Hanım, saçınızı istediğiniz gibi yapacağız.
Tabii abi konuşuruz abi. Bak abi abi.
Az, sanırım topuz istemiştiniz.
Biz geldik. Ay canım kuzenlerim benim.
Yok ya, bu modeli beğenmedim.
Daim ben bir şey çıkmıyor.
Bir de bunu deneyelim.
Al bakalım. Aa, bu sıra çok güzelmiş.
Tamamdır. Beğendiğiniz saça fön çekeceğiz. Bu da bu da olmadı. Yok, Ya da ben şu saçlara da bırakayım.
Ay kuzen sarılması. Sen, sen Noel ve anne misin? Evimize izinsiz girme.
Ya da en güzeli buymuş.
Git buradan.
Tamamdır.
Sinyal.
Sizin saçınızı hemen istediğiniz
Allah Allah.
Burası çok büyük
gibi
Telio
bir değil.
kurutacağız.
Metrekare kaç?
abla al.
Az. Az hemen bir havluyla silelim.
Kesin. Gerek yok abi.
Sağ olun.
Kesinlikle istemiyorlar.
Hmm, evet evet. Bir de şu gözlüğü çıkarıyorum.
Ben de
Çünkü bugün pembe bir gün geçireceğim.
biliyoruz, biliyoruz.
Şey diyorlar çünkü bitişik bitişik oyun. Bitişik bitişik
Tamamdır.
Çok güzel.
oturtmak istiyorlar.
Saçınızı başka bir renk pembe yapmamı isterseniz.
Yapamaz. Şey diye bitişik bitişik oturtmak istiyorlar.
Bu sprey pembesi güzel görünüyor.
Starbucks diye. Bitişik bitişik oturtmaya Herkese yakın masalar.
Merhaba, ben Bahar. Beni tanıyorsunuzdur.
Bitişik bitişik oturtmaya çalışıyorlar herkesi. Hani masalar falan bitişik oluyor.
Evet.
Evet ya da bu hafif mavi oldu.
Çok güzel bir parfüm. Teşekkürler.
Tamam.
Mayoyla da kalmışım ya. Geliyorum buralara.
Anladım, okey. Okey. Tamam canım.
Merhaba. Aa,
Ha ha.
teşekkürler.
Hediye ne kadardı?
Tamamdır. İstediğiniz modeldeki saç yapıldı.
dört yüz bin lira. Tamam, okey. Tamam.
Take me on the date, take me on.
Hmm.
Tamamdır. Şimdi makyajımı yaptıracağım.
Tamam, okey.
Merhaba, e, merhaba. Şimdi nasıl bir makyaj yapmak
Tamam, okey.
Bakalım.
istersiniz?
Hı hı. İnşallah hayırlısı. Tamam. Görüşürüz. Bye.
Hı, tamamdır.
Kimle?
Hmm.
Bu senin hediyen Nisan Derin abla.
Ha, konuştum, sonra haber onlar yani onu sordular çünkü onlar daha önce de tutmuşlardı.
Ay, karışmış olmalı.
Hmm.
Affedersiniz, çok affedersiniz.
Yok. Yok, söylemedim. Şey dedim.
Amacımız hiç bu değildi.
Metrekaresini yeni öğren dedim.
Alınız. Aa, teşekkürler, bizim çocuklar oynar.
Hı hı.
Tamam. Şimdi çok olabildiğince güzel bir makyaj olsun.
Hı hı.
Peki Eylem Hanım, hemen size bir makyaj yapalım.
Hı hı.
Fırça nerede?
Hı, alayım hediyemi.
Hı hı.
Alınız. Bir yüz maskesi çok güzelmiş.
Hı hı.
Dur, o kim?
Zeynep.
Ha, iyi.
Evet tabii doğru. Hı hı.
Hı, tamamdır. Aa, yanlış olmalı bu. Affedersin, çok affedersin.
Hı hı. Evet.
Tamamdır makyaj, makyaj hanım.
Al bakalım.
Tamam.
Ve per, işte fırçanı.
Aa, çok güzel.
Ah, sonunda getirebildin.
Bu benim.
Hı
Beş saat seni bekledim ya, neyse.
hı.
Neyse Eylem Hanım, size hemen bir göz farı çekelim.
Tamam, okey. Tamam, konuşuruz.
Ve pembe yanaklar da istersiniz herhalde.
Hı?
Olabildiğince pembe olmaya çalışıyorum
Ha, tamam.
O çok güzel.
bugün. Ve bu rujdan,
Tamam. Hı
Aa, Manolya abla geldi.
evet bu ruj beni güzel gösteriyor.
Aa, çok güzel bir yastık.
Tamamdır. Bu çilekli ayakkabılar çok güzel oldu.
hı.
Ay, benim canım kuzenlerim benim. Cleo geldi mi?
Hı.
Şey, ben bugün makyaj yaptım.
Evet, evet.
Doğum lekemi kaldıran makyaj, şu yıldızları takabilmek için.
Tamam.
Aa, Sağ ol abla.
Hı hı. Evet.
Yılbaşına özel yıldız takmışsın bir de.
Tamam.
Tabii ben de sonuçta yeni Noel annenin kuzeniyim.
Tamam.
Ya çok heyecanlıyım. Noel anne olacağım ben.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi burada
Neyse.
Tamam konuşuruz.
bir aşırı pembe elbiselerden toplamalıyım.
Okey. Oldu, görüşürüz. Tamam. Bye bye, görüşürüz.
Bu ceketle başlayacağım.
İnşallah karışmaz. Heh. Görüşürüz kız çocuklar. Hı?
Bu Sinemerol şapkası beyaz.
Ben geldim.
Ama pembe tonu çöp.
Aa, dürbün güzelmiş. Hı?
Evet.
Bu yastık çok güzel.
E, pembe gözlük ya da My Melody kulakları her zaman daha iyi seçim.
Güzelmiş.
Daha mükemmel görünüyor.
Aa, şimdi amca amca. Şimdi babamın kız kardeşinin eşi Mustafa ne oluyordu? Woody, Woody amca oluyordu değil mi bizim? Halanın eşi.
Aa, burada daha güzel bir elbise buldum.
Babanın erke babanın kız kardeşinin eşi. Evet amca. Amcanız oluyorum çocuklar. Öyleyse al bakalım. <gasps> Çok güzelmiş, teşekkürler. Merhaba çocuklar. Merhaba. Aa, çok güzel bir silgiymiş. Tam da ben öğretmenim. Biliyoruz. Evet, Nilsu'nun annesi öğretmen olan öğretmen var ya, ona silgi silgi yastığı çıktı.
Buralarda pembe bir şeylerin olması gerekmişti.
Ay. Merhabalar. Merhaba Ceren abla. Aa, bu cüzdan çok güzelmiş.
Tamamdır.
Al bakalım.
Bugün her yer pembe oldu. Tamamdır. Pembe bir şeyler bulabilmek.
Bir resim tuvali. Evet, ikinci şanslı hediyemiz de buldu sahibini. Dolunay teyze. Sevgi teyze al.
Lisa gel. Tamamdır Lisa. Bu videoyu biz çekeceğiz. Sakın Belinaysız çektiğimizi söyleme.
Saçımı boyattım bugün özel. Nasıl olmuş? Güzel.
Uf. Şimdi ilk önce bir dondurmayı, bir dondurma zamanı.
Eylem videodayız. Hmm, tamamdır. Aa, aa halalarının kuzuları.
Videodaysak ne olmuş?
Hala. Al bakalım hediyeni. Sağ olun, sağ olun. Bizim marka şeyler mi dağıtıyorsunuz siz? Evet. Görüşürüz, görüşürüz. Ay halalarının kuzuları bunlar. Kuzu bunlar, kuzu. Merhaba Çil... Hı hı. Mustafa ile Yıldız'a diyor. Merhaba Çilek abla. Ah tam da otelim için güzel.
Lisa devasa boyutta bir dondurma yiyeceğiz.
Otelim için güzel bunlar.
Üstelik hepsi pembe olacak.
Tamamdır. Bir... Merhaba Demet abla. Merhaba tam.
Hello.
Hello.
Tamamdır, pem-, pembe krem şantiyle dondurmaya renk katıyoruz hanımefendi.
Al bakalım. Aa, tam da şekere gö- göre. Teşekkürler.
Ve çilek sosunu da unutmayalım. Çünkü bugün pembelikler günü. Gününüz için renk, hey, üstünde renkli sushi.
Alın. Teşekkürler.
Yaşasın Lisa, bugün en güzel.
Alın bakalım. Aa, çok güzel torunum yok ama.
Evet işte. Evet Lisa, bugün yetmiş milyar dolarımız var. Ne istersen alabilirim.
Bir yılbaşı ağacı bayıldım.
Öyle mi?
Bir bardak.
Tamam Lisa, ne istersin?
Bakalım ne çıkacak. Aa, bir figür.
Şimdi ben her çok dünyanın en büyük dondurmasını istiyorum. Bu tam yedi, yedi bin lira. Tamamdır, bizim bundan çok daha fazla paramız var. Evet, hemen bize dünyanın en büyük dondurmasını hazırla.
Çok güzel.
Tabii ki hanımefendi. Hemen bakalım.
Şahane.
Her çeşitten biraz olacak. Sonuçta bu dünyanın en büyük dondurması.
Teşekkürler. Şahane.
Biraz da vanilya. Çok az da çikolata parçaları.
Bayıldım.
Güzelmiş. Değiştirin isterseniz. Aa, çok iyi oldu.
Tamamdır. En çok çikolata isterler herhalde.
Harika. Aa, ses kaydı. Çok güzel.
Tamamdır. Kavunludan çok az istiyorum. Tabii ki kavunlu zaten çok güzel bir çeşit.
Belinay al bakalım. Çok güzel. Pamuk abla sen de al. Harika. Al bakalım Elif. Al bakalım adını bilmediğim kişi. Olivia al. Gudetama al. Eylem abla al. Siz niye sarı takım üniforması giyiyorsunuz?
Kim sarı takım sever? Gerçi yeşil takımdan daha iyi olduğu kesin ama.
Bir büyüsüze doğum günü hediyesi alacaktık da üstüme uyuyor mu diye bakıyordum tam. Evet, mazeretin <laughs> ta kendisi.
Bu dondurmayı yemek bu.
Al bakalım şeker. Çok güzel. Aa, çok güzel.
Evet Lisa.
Sare abla sen niye sarı takım üniforması giyiyorsun Sare abla?
Ne? Ben sarı takımlı değilim. Ben mavi.
Biri beni kandırmış ve gizlice üstümü değiştirmiş. Aa, çok güzelmiş hediyem. Jale abla al bakalım. Sen niye Eva Blue şey giyiyorsun asıl Jale abla? E, o benim kuzen, e, gerçi gıcığın teki ama.
Ya o gıcığın tekine dünyanın en kötü hediyesini verebilirim.
Al bakalım. Şey, ona ne çıktığını hatırlamıyorum. Ha, dürbün çıkmıştı. Çok güzel.
O dürbünü ne yapacağız ki? O
Çok güzelmiş.
Ya da kumsala verir.
Aa, aynı hediye çıktı. Prenses, bak aynı hediye çıktı. Evet Mira, aynı. Benim kardeşime de alayım tabii. Ona da bir zar çıktı.
Zar minder mi?
Hı hı. İlki al bakalım. Selin abla sen niye sarı takım üniforması giyiyorsun? Ya bir gıcık beni zorladı, tehdit etti. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Ben de o üzülmesin diye giydim. Al bakalım Alisa. Aa teyze aynı hediye çıktı.
Evet, Selin'le Alice'e aynı hediye çıktı. Mert am Mert amca sen niye aynı hediyeye gidiyorsun? Ay.
Ne bileyim.
Ne bileyim, biri değiştirmiş üstümü. Aa, aynı hediye çıktı. Hello Kitty ile şeye, Mert'e. Ve Tuğçe'ye. Ve Arya'ya.
Tüh.
Ve Meloif'e.
What?
Ve Selin'e. Ve Alice'e. Ve Damla Su'ya da. Evet. Evet, hediyeler bittiğine göre. Evet çocuklar, kalan hediyeler sizindir. Evet, yine aynı. Baba sen bu hediyeleri ayarlarken hiç mi bakmadın? Hepsi sihirli değnek. Hepsi, hepsini kurbağa yapmıştım ama hepsi sihirli değnek olması ayrı bir garip. Neyse, hepsi sihirli değnekmiş. Kalanlarının. Aferin kızım, doğru sırayla vermişsin. Kalanlarının hepsi sihirli değnek olduğuna göre. Şey, aslında son yedi kişiye de sihirli değnek çıktı. Aa, olsun, son yedi kişi önemli değil. Evet kızım, büyüyünce bunu kendin ve bensiz yapmalısın. Görüşürüz.